Merhaba sevgili dostlar, Minik Eller YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birkaç ay önce de çekmiş olduğumuz bir videonun biraz benzerini çekeceğiz. Aynı ama oyun amacı yani aynı. Sadece bir ödüllü. Nasıl bir oyun hızlı bir şekilde anlatalım. Hafsa ile Zehra'nın önünde, ikisinin de önünde böyle açılmış bir rulo tuvalet kağıdı var. Bir de önlerinde su dolu bardakları var. Bu şekilde arkadaşlar 3, 2, 1 deyince onlar çekmeye başlayacaklar ve suyu dökülmemesi için çok dikkatli olacaklar. Eğer su dökülürse ne olur?
Öbürü kazanıyor.
Evet ve ne oluyor? Yırtılıyor. Yırtmamaya çalışacağız. Yırtan kişi bir çarpı alıyor. Ama yırtan kişinin değil de diğeri de arkadaşlar tik alıyor.
Evet.
Sonunda en çok tik olan da ne kazanıyor?
LOL bebek.
Evet, çok tatlış bir LOL bebek kazanıyor. Bu şekilde gösterelim daha yakın.
Minik bir LOL bebek kazanıyor.
Evet, bu şekilde.
O zaman arkadaşlar hazırsanız
Başlayalım. 3, 2, 1, başla. Bu arada bu birinci turumuz. 10 tur oynamaya çalışacağız. Oo Zehra bayağı hızlı gittin. Ama dikkatli ol, tamam mı?
Ben yavaş gidiyorum, korkuyorum yırtılacak diye. Aa, Zehra.
Bu şekilde. <laughs> Zehra bayağı ilerledin. Sen nasıl oldun? Eğer ikisi de yırtmazsa neye bakıyoruz? İlk böyle masanın ucuna ulaşana bakıyoruz.
Oo, Zehra kazanacak.
Zehra biraz yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol. Ama dikkat et, düşürme bardağı.
Kazandı.
Ay, Zehra kazandı arkadaşlar.
1-0.
1-0 oldu.
Öne geçti.
O zaman arkadaşlar hemen ikinci tura geçelim.
İkinci turdayız.
Evet hadi. 3,
2, 1, başla. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, hiç haksızlık yapmıyoruz. İki bardağı da iki peçetenin hizasında aynı şekilde koyuyoruz.
Zehra kaybetti, çok hızlı gitti. Yine de ben kazandım ama yine de getirmeye çalışıyorum.
Bakalım sonuna kadar getirebileceğim mi? Merak ediyorum. Ve evet, getirdi.
Evet, 1-1 oldu o zaman.
O zaman Evet, eşitledi Hafsa durumu. O zaman üçüncü tura geçelim.
Şimdi üçüncü sıraya geçtik.
Üçüncü tur.
Evet.
3,
2, 1, başla. Dikkat edin, dikkat edin, çok hızlı gidiyorsunuz. Size çok müdahale de etmek istemiyorum ama. Ay.
Zehra kazandı.
Zehra devam et bakalım, bakalım sonuna kadar ulaşabileceğim mi?
Bakalım
Ama Zehra'nın tikini atıyoruz bile.
Aa, bir şey olmaz Zehra.
Sonuç olarak.
Sen kazandın.
Evet. O zaman arkadaşlar durum şimdilik 2-1. Bakalım dördüncü turda neler olacak? O zaman dördüncü turumuza geçelim.
Bu arada arkadaşlar 10 tur var.
Evet, 10 tur var bu arada. O zaman hemen dördüncü tur için 3'e kadar sayalım.
3, 2, 1, başlayın.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Çünkü biliyorsunuz çok hızlı yapınca da şey oluyor. Şu an Hafsa'ya olduğu gibi maalesef şey oluyor. Hadi Zehra.
Zehra çok hızlı gittiği için ben de hızlı gitmeye çalışıyorum ama o kazandı. Sen kazandın Zehra.
Evet. Şu an arkadaşlar 3-1.
Benimki de koptu.
Zehra çok bayağı bir önde. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden kaçıncı tur? 5.
Beşinci tura geçelim.
tur. Geçelim.
3, 2, 1.
5.
Başla.
turu için başlayın hemen. Başlayabilirsiniz.
Bu sefer ben kazanacağım.
Ben bir sürü yuvalıyorum yani.
Dikkat et, dikkat edin.
Aa, ben kaybettim.
Şöyle
Evet.
Ben bir kere daha çekeyim çünkü
yapalım.
Sonunda ben kazandım.
yırtılmadı tamamen olsun.
Olsun arkadaşlar. Şu anlık durum kaç? Nasıl? 3, 3, 2 arkadaşlar.
Evet. Zehra önde hala.
O zaman direkt 6. tura gelmişiz. Nasıl geldik anlamadım. 6. tura geçelim.
Geçelim.
6. turda mıydık?
Evet.
Ha, 6. turumuz için 3, 2, 1 başlayın.
1, 0.
Hafsa bayağı hızlı gitti.
Bu sefer de ben kazanmak istiyorum.
Hadi Zehra, hadi Zehra. Ay, Zehra su düşürmedi ama direkt çok hızlı çektiği için bilmiyorum koptu. O yüzden bu turda.
O zaman durumu eşitledim.
<laughs> Evet, 3-3.
Yes. 3-3.
Bu turda Hafsa kazandı arkadaşlar.
Yes. O zaman
Sıra 7. turda, 7. turumuza geçelim. Başlayabilirsiniz. 7. tur için
3, 2,
2, 1.
başlayın.
1, başla.
Hadi dikkatli olun bu sefer. Hadi Zehra sen kazan. 3-3 şu an durum. Bakalım bu tur bize neyi kaç kaça yönlendirecek?
Ben şu an dikkatli olacağım.
Hadi Zehra.
Ben böyle yürümüyorum iyice.
Hadi dikkat et Zehra, dikkat et. Yapabilirsin hadi Zehra. Yapıyorsun, yapıyorsun.
Aa, bloke oldu.
Zehra'nın da az önce bloke oldu.
Bloke oldu.
Yani sıkıştı.
Ay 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 ay. Ay. Zıplayacak diye korkuyorum.
Sonuçta ben kazandım.
Zehra kazandı arkadaşlar. Kazanan bu turun kazananı Zehra.
Evet.
4 3 4 4 3. <laughs> Neyse 4-3 arkadaşlar. O zaman kaçıncı tur? Ha, 8 doğru. 8. turumuza vakit kaybetmeden
Hemen geç.
Geçelim.
geçelim.
3, 2, 1, 0.
Başla.
Başlayın.
Bu sefer ben kazanacağım.
8. tur için başladılar bile.
Ben hızlı hızlı oldum çünkü birazcık bloke oluyor.
Heh, geçtim oraya.
Hadi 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 Zehra sen de o tarafı geç.
Blokeyi geçmem gerek. Ay, blok oldu.
Ve kazandım.
Evet arkadaşlar yine durum eşitlendi. Bilmiyorum şu an 10. tur değil de galiba 15 tur oynayacağız.
Ama benimki de kopmadığı için.
Evet ama sonuçta Hafsa önce geldiği için puanı Hafsa kazanıyor.
Bakın LOL bebeği kim alacak arkadaşlar. Çok heyecanlı. Şu an durum eşit. O zaman vakit kaybetmeden
Hemen.
9. tura geçelim.
geçelim.
3, 1.
2, 1, 9. turu bakalım kim kazanacak.
Zehra'nınki hemen gitti.
Hemen gitti Zehra'nınki.
Ama
Olsun, daha bir tur daha var. O tur eğer Zehra kazanırsa durum eşitleniyor. Eğer o tur Hafsa kazanırsa Hafsa kazanıyor.
Hadi bakalım.
Ama olsun. O zaman arkadaşlar
Eğer o turu 10. tur Zehra kazanırsa bir tur daha, bir tur daha
oynamak zorunda kalacağız.
kadar.
Tada!
Evet.
Evet. Hadi.
O zaman inşallah 10. tur için, <laughs> yani son tur için, yani son olabilecek tur için geçelim.
3, 2, 1, 0.
Evet arkadaşlar, az önce bütün denilebilecek şeyleri söyledim. Sonuncu olabilecek 10 tur, 10. tur, 10. tur, değişik şeyler söyledim.
Zehra çok hızlısın, gidecek seninki.
Kısacası şu an 10. turdayız. Sonuncu da olabilir. Sondan bir önceki de olabilir. Ama maalesef değil.
Maalesef.
Arkadaşlar bu şekilde Hafsa'ya tikimizi attık.
Ve
O zaman ödülü kim kazandı onu birazdan söyleyelim. <laughs> Burayı toparlayıp hemen açıklayalım. Evet arkadaşlar, bu turu Hafsa kazandı.
Bu lol bebek benim oldu arkadaşlar. O zaman biraz lol bebeği inceleyelim mi nasıl olduğunu?
Bu şekilde. Olur. İnceleyelim bakalım. Ben birazcık daha yaklaşalım. Bir bakalım neler varmış etrafında. Evet, inceleyelim bakalım.
Şöyle mini lol. Şöyle cırt burada.
Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız?
Minik lol bebekler çıkıyor. Tabii ki de bu arkadaşlar tam böyle şey lol bebekler değil ama minik lol bebek böyle. Çok tatlı.
Çok minik. Ve arkadaşlar bunu başka bir videomuzda açmayı planlıyoruz.
Evet. Renk değiştiriyormuş hem arkadaşlar. Şurada yazıyor.
Evet, bakın şurada detayları var. Gördün mü bunları Hafsa? Böyle 6 etap var.
O zaman arkadaşlar hemen vedalaşmaya geçelim. Arkadaşlar vedalaşmadan önce ben bir şey demek istiyorum. Bunu arkadaşlar Zehra çok iyi oynadığı için ben bunu Zehra'ya hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs>
O zaman hadi vedalaşalım. Eğer videomuzu beğenirseniz ve
Beğenirseniz ve
Ve
kanalımıza
kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
minik eller
minik eller sizi seviyor.
Sizi seviyor.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.